Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere hırsızlık suçunun cezasının ne olduğunu ve ceza almamak için neler yapmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağız. Hırsızlık suçu ekonomik bir çıkar elde etme amacıyla mal varlığına karşı işlenen bir suçtur. Başka bir kişide bulunan bir malı onun rızası olmadan yarar sağlamak amacıyla bulunduğu yerden alınmasıyla bu suç meydana gelir. Hırsızlık suçu taşınır mallar üzerinde, yani araba, bisiklet, cüzdan gibi taşınır mallar üzerinde işlenebilir. Taşınmaz mallar hakkında hırsızlık suçu işlenemez. Hırsızlık suçu basit hırsızlık suçu ve nitelikli hırsızlık suçu olarak ikiye ayrılır. Basit hırsızlık suçu demek rızası olmadan başkasına ait taşınır bir malı kendisine veya başkasına yarar sağlamak maksadıyla bulunduğu yerden almaktır. Basit hırsızlık suçunun cezası bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıdır. Nitelikli hırsızlık suçu ise kime ait olursa olsun kamu kurum ve kuruluşlarında veya ibadete ayrılmış yerlerde bulunan ya da kamu yararına veya hizmetine tahsis edilen bir eşya çalınmışsa, halkın yararlanmasına sunulmuş bir ulaşım aracı içinde veya bunların belli varış veya kalkış yerlerinde bulunan bir eşya hakkında işlenmişse, bir afet veya genel bir felaketin meydana getirebileceği zararları önlemek ve hafifletmek maksadıyla hazırlanan eşya hakkında suç işlenmişse ya da örneğin tarlada açıkta bırakılan tarım aletleri gibi kullanımları gereği açıkta bırakılan eşya hakkında hırsızlık suçunun işlenmesi halinde üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Cezanın bazı arttırılma sebepleri de vardır. Hırsızlık suçunun gece vakti işlenmesi, bir kişinin malını koruyamayacak durumda olmasından veya ölmesinden yararlanarak hırsızlık yapılması, elde veya üstte taşınan eşyayı çekip almak suretiyle özel beceriyle yapılması, doğal bir afet veya sosyal olayların meydana getirdiği korku veya kargaşadan yararlanarak yapılması, bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle yapılması, yine büyük veya küçük baş hayvan hakkında hırsızlık suçunun işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranda arttırılır. Hırsızlık suçunun işlendiği malın değeri az ise verilecek cezada indirim yapılabileceği gibi ceza vermekten de vazgeçilebilir. Hırsızlık suçunun ağır ve acil bir ihtiyacı karşılamak için işlenmesi halinde olayın özelliğine göre verilecek cezada indirim yapılabileceği gibi ceza vermekten de vazgeçilebilir. Hırsızlık suçunda görevli mahkemeler asliye ceza mahkemeleridir. Eğer bir ceza mahkemesinde yargılanıyorsanız muhakkak dosyanızı incelemeli ve dosyanızın örneğini mahkemeden almalısınız. Yargılandığınız kanun maddesini iyice araştırmalısınız. Lehinize olan delillerin toplanması ile ilgili mahkemeden talepte bulunmalısınız. Duruşmaya gitmemek ve savunma yapmamak aleyhinize karar çıkmasına sebep olabilir. Suçlandığınız konuya ilişkin tanık var ise Mahkemeden tanıklarınızın dinlenilmesini isteyebilirsiniz. Özellikle ceza davalarında muhakkak bir avukat desteği almanızda fayda bulunmaktadır. Ceza yargılamasında bir avukatın dava dosyasına erken dahil olması, eğer tutukluysanız sizin için dışarıda işlemlerinizi yürütmesi, sizin lehinize olan delilleri toplaması, savunma stratejinizi belirlemesi, aleyhinize tanıklık yapan kişilere mahkemede sorular sorması gibi daha birçok teknik konu yargılanan kişi adına büyük öneme sahiptir. Tüm bunlar davanın akıbetini sanık lehine değiştirebilir. Bu nedenle eğer sanık olarak yargılanıyorsanız muhakkak bir avukat desteği almanızda fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.